Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugün bol ve sağlıklı yavru almanın sırrından bahsedeceğiz biraz. Aslında bir sırrı yok. Sadece hangi yöntemleri kullandığımdan bahsedeceğiz. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bir sürü yavrumuz var. Maşallah maşallah. Sadece şu yavruyla şu arkadaki iki taneyi dışarıdan aldık. Onun haricinde hepsi kendi bu senenin üretimi. Bir tane de orada yukarıda platin yavrumuz var. Burada yeni büyüyen miniklerimiz var. Havalar çok sıcak. Kuşlarımız yanıyor resmen sıcaktan. Arkadaşlar. Şimdi öncelikle kuşlarımızdan bahsedelim. Şu zümrüt miromuzun yağlı erkekle tepeli dişi çalışması arkadaşlar. Çalışma değil yani, direkt zümrüte tepeliyi vurdum. Bu çıktı güzel bir dişi. Kendisi yağlı arkadaşlar. Kanat altı fitilli, tüyden sonra çok güzel bir dişi olacak. Şurada Şahin, şu düzlerin geri kalan hepsi Şahin yavrusu zaten. Şahin oğlu arkadaşlar. Şurada bir tane tepelimiz var. Şu anda yoğun tüyde, tepesi falan dökülmüş bayağı. Mrs. Rihanna ve Junior Messi diye bir tepeli, orijinal tepeli Miro soyu var. Bunları oradan aldık arkadaşlar. Serdar kardeşimden. Bunların üreticisi, kuşların geldisi Erman Demirtaş arkadaşlar. Zaten Türkiye'de tek orijinal Miro'yu üretip süren de o arkadaşlar. Geri kalanı hep çalışma. Kuşun göz çevresi, gagası, ayak takımı, bilmem neyi, her şeyle harika arkadaşlar. Yani benim düzlerim kadar iyi. Yani düzlerle aynı eşdeğerde orijinal tepeli dediğimiz kuş bu oluyor arkadaşlar. Bu dişimiz ve şu erkek. Getirdiğimde çok küçüklerdi. Daha yeni yeme tık tık vuruyorlardı. Çok küçükken aldım. Kaça aldım söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Fiyatlar uçuk. Ondan sonra aşağıya birkaç tane dallama yok. Şu fiyat aldı, şöyle söylüyor falan diye. Salak salak yorumlar geliyor. O yüzden fiyatı bende kalsın. Ha, fiyat öğrenmek istiyorsanız Facebook'tan Erman Demirtaş yazıp bu adama ulaşıp bir çift tepeli Miro ne kadar diye sorabilirsiniz. Ya da Bender'e de ulaşabilirsiniz. Bender Al Türkiye.
Şimdi direkt aldığım adam aldığı adamın adını söylüyor işte, şeyli danışıklı dövüş yapıyorlar demesin diye. Bu kuşun soy attığını söylüyorum. Erman'a direkt fiyat sorabilirsiniz. O yüzden boş muhabbet yapmayacağım. Bunlar da dediğim gibi çok küçüktü getirdiğimde, daha yeni yeni yeme tıklıyorlardı. Ufacık bir şeylerdi. Şu anda bayağı büyüdüler, palazlandılar. Sağlıklı bir şekilde tüye soktuk. Allah'ın izniyle. Bu erkek. Bu erkek olan. Junior Messi, Messi Rihanna iki tane orijinal Tepeli Miro'nun altı. Tüyden sonra zaten ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Alt üst kardeşler. Bu dişisi büyük. Yuva kardeşi almadım direkt. Eşlemede sakatlık falan çıkmasın diye. Bunları üreteceğiz. Bunların bir tık üstü olan, ya aynı soylar da bir tık üstü olan Pele soyu var Tepeli Miro'da. Pele'miz de şurada. Junior Pele, Pele yavrusu. Şöyle çok güzel bir dişi. Şahin yavrusu. Şahin Miro'muzun ayak takımını görüyorsunuz. Kar gibi. Kitap gibi bir kuş. Tüyden sonra harika bir şey olacak. Baldır koyulu filan. Geç kızım. Gene bir dişi. Baldır koyulu, alt koyulu. Harika. Bu yağlı bir dişi arkadaşlar. Şurada bir erkeğimiz var. İri bir erkek. Çok iri. Ayaklara baksana, ay maşallah maşallah. Çok iri dedik, şeye geldi öyle. Şevke geldi o kuş. Ondan sonra arkasındaki de şevke geldi. Şu erkeğimiz de büyüyünce babasından kaliteli olacak. Şahin'den çok iri bir erkek. Alt koyluk zaten muazzam. Çok sınıf. Harika bir erkek. Lan sen ne zaman çıktın oraya? İn lan aşağı.
Gene güzeller güzeli bir dişimiz. Ayak mayak baksana. Kuşların paça takımını oturtturdum artık arkadaşlar. Ufak bir paça takımı zayıflığı vardı kuşlarda. O da oturdu. Şu anda hiçbir sıkıntımız Allah'ın izniyle kalmadı. Tonaj oturdu. Paça takımı oturdu. Her şey yavrularımızın dört dörtlük. Şöyle gene bir erkeğim var. Güzel. Önce tanıtıyorum. Sonra neler yapacağız onlara bakacağız. Kitap kitap. Alt kuyruğunu getir bakayım. Hay maşallah. Allah'ım nazarlardan esirgesin. Hava da çok sıcak. Şöyle gene bir tane dişi. Arkadaşlar. Çok hareketli hanım kızımız. Böyle de bir tane dişimiz. Şunlar da, bunlar benim damızlığa çekeceklerimden. Bunlar da çok fena bir ayak takımıyla kına var arkadaşlar. Ama bunları Diyarbakırlı kardeşime sahiplendirdim. Şunu ayak takımına baksana abi. Ne? Yani paçada olay budur. Hay maşallah. Hay maşallah. Baldırlar koyu. Gel bakayım. Kına. Yani şu kınayı şuraya indirmek için bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Kıçına kadar da maalesef sahiplendirdik. Bunların ekeliklerini burada aynı kümesimizde göremeyeceğiz. Alan kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Bin hayrını görsün inşallah. Güzel de bakacağından hiç şüphem yok. Bunlar var ya, tüyden sonra bir kanat koyacak. Zift. Tek parça simsiyah. Yani kuşların matın altından geldiğini bilmesem yağlı diyeceğim. Hay maşallah. <clears throat> Abi kursaklara yeni su bastım. Bunlar da kısa gaga arkadaşlar. Yavrularımız. Kümesi su dayanmıyor. Beller de yavrudan tertemiz çıkmış. Bunların önünde su yok mu? Anne babanın. Oğlum savaşmayın, seviş. Kavga etmeyin.
Çık oradan. Çık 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 çık. Çık lan. Lan çık. Lan çık. Lan Allah Allah. Lan git. Bak lan inada bak. Oğlum insene aşağı. Şimdi kıracağım kafanı. Sular da var. Gidin yavrulara su basın. Hayvanlar ölmüş susuzluktan. Bir litre vitaminli bir su çakayım da. Şırıngayla şöyle bütün yavruları bir dolanayım. Hayvanlar çok susamış. Evet şimdi sevgili arkadaşlar. Sağlıklı yavru almak için çok uğraştım. Nasıl çok uğraştım? Biz bu işin ticaretini de yaptığımız için çok aşırı bir sirkülasyon oluyordu kümesimizde. Gir çık gir çık. Yani Türkiye'de çok az kümesle oluyordu. Yani nasıl söyleyeyim? Yılda 250 taneye yakın oyun kuşu geçiyor elimden. İşte kostümler geçiyor, alıyor, satıyoruz, alıyor, satıyoruz. Bu geçmiş dönemlerde mesela 1-1,5 sene önce bir hastalığı yakaladık. Yani kümese bir hastalık girdi. Bayağı bir kuş öldü. Hatta Sivas erkeğimin dişisi bile hastalıkta gitmek zorunda kaldı. Taşıyıcı bir potansiyele geçti. Sivas erkeğinin dişisi. Ondan sonra dedim ki bu iş böyle olmaz. Toplu kümes sisteminde daha ne bak şimdi şöyle söyleyeyim. 5000 liraya platin aldım bir çift. O zaman Samet'ten almıştım. 3.5'a erkek, dişi de 1.5'a geliyordu arkadaşlar. Kümes tam düzeldi dedim ama düzelmemiş yani. Erkek öldü arkadaşlar. 3500 TL bir tane erkekten geçmiş dönem zarar ettik. Ondan sonra bunun eşi öldü. Birkaç iki tane erkek miro öldü. Bayağı bir sıkıntı oldu. Dedim ki ha bu sistem böyle olmaz. Kuşlara ayırmaya karar verdim arkadaşlar. Kapıyı açayım içeri, harbiden bayağı sıcak. Ve ayırdım. Bu şekil bu sisteme geçtim. Bu sistemde ölen olmadı mı? İlk seferde yavrular öldü. Evet. Yavrular öldü. Çünkü anne babalarda mesela hastalık olabiliyordu. Ondan sonra hayvanların sağlık, sıhhat zaten dikkat ediyorum ben biliyorsunuz da. Daha da bir dikkat ettim arkadaşlar. Vitamin ise en iyisi. Gervit. Bak şu ufacık şey şu kadarı. Kaç 40, 45 lira mı ne para verdim şu kadar şeye, vitamine. Yani kuşlar burada kolay yetişmiyor işte, yavru hapları, takviyeleri, daha neler neler ya. Şöyle şu kadar bir kap minerali 16 lira mı aldık geçen? Ha, 16 liraya falan. Yani kuşların sağlığı için gerekli olan her şeyi, işte mobilisi, ne lazımsa her şeyi tedarik ettim arkadaşlar.
Ondan sonra yeni kuşları getirirken bak şimdi buraya iki tane yeni kuş getirdim. Yavru da bu yeni kuşları getirdiğimde şu iki tane yavru var ya, tepeliler. İlk onlar burada tek başına bir hafta durdular arkadaşlar. Tek başına dışkı kontrolü yapıyorum, bilmem ne yapıyorum. Yavru ya bu, hasta olsa ölecek. Mesela değil mi? Ya hasta olsa ölürdü. Ama işte ne yapıyorum? Karantina arkadaşlar. Tedbir, tedbir, tedbir. Elden bırakmıyorsun. Aldım hayvanları ayırdım işte. Ondan sonra diğer yavruları atıyorum. Hala da şey devam ediyor. Bu yavruların mesela önüne günde 3 öğün yem konuluyor. Hiçbir şekilde aç kalmasın, açlık hissetmesin diye. Gene şeye gelelim. Dediğim gibi dışarıdan mümkün mertebe kuş sokmamaya çalıştım arkadaşlar. Mesela geliyorsa bile bak işte geçen bir tane dişi getirdim. Aslında 4-5 tane getirdim. Onları zaten satacağım diye getirdim. Hemen videoyu çektim. Ertesi gün de gönderdim zaten arkadaşlar. Satılmak için gelmişti onlar. Getirdiğim dişiyi bak şimdi ortada durmuyor. Hemen erkeğiyle kapattım. Hastalık bulaşacaksa ona bulaşsın. Anladın mı? Getirdiğim yer zaten bildiğim bir arkadaşım olduğu için o da benim gibi çok dikkat ediyor. Gene de ortaya, şu ortadaki suya karıştırmıyorum. Mesela Pele. Bakın Pele getirmişim mesela. Bu kuşumuz yeni geldi. Ha bunun geldiği kümesi bilmiyorum. Yozgat'tan geldi bu. Gene aynı. Erman Demirtaş. Üreticisi kuşun soyunun. Ayağında Bender'in markası var. Altürk'ün. Bunu Bender Serdar kardeşime hediye etmişti. Serdar da Yozgat'a satmıştı. Yozgat'tan tekrar satılığa çıkınca oradan buradan bunların anaç eke mirolarına, orijinallerinden bahsediyorum bakın. 10.000 lira falan istiyorlar. Evet, araba parası falan istiyorlar. Bu 5'e dek geldi. 5'e dek gelince aldım arkadaşlar. Böyle çok yüksek uçuk rakamlar. Evet, kostüm kuşları böyle arkadaşlar. 20 liraya 30 liraya alınan oyun kuşlarına benzemiyor. Ha oyun kuşunun da iyisi iyi para. 10.000 5.000 isteyen var yani, burada şampiyonlar var. Adam çiftine 5.000 5.000 istiyor. Kostüm pahalı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ya abi bizim orada Tepeli Miro 250 lira diye bir şey yok. Tepeli Miro Türkiye'nin her yerinde pahalı. Ha bak şöyle çakması olur, tamam mı? Bak şu çakma bir Tepeli Miro. Ha.
Kınaya bak aynı. Bilmeyen adamın yanına götüreyim ne bu kuş desem Miro der. Anladınız mı? Mesela bu kuşun değeri 600 lira. Öteki kuşun değeri 5000 lira. Yani bu kuş da vasfa göre değişir. Mesela adama diyorum ki mesela platin yerdeki üst sınıf, alt koyuluğu, kafası boşluksuz. Çok üst sınıf bir platin arkadaşlar. Ne kadar diyor mesela şu kuşun değeri 2500 lira. Ya abi bizim orada sarı kafa var. Bizim orada bu 200-300 lira. Kardeşim senin oradaki kuşla bu kuş bir değil. Senin oradaki miskiden mi çıktı? Kuveyt'ten mi çıktı? Neyden çıktı? Bu kuşta bak. Sarı kafa bu şekil. Alt koyulu olmadığı zaman bu kuşun değeri düşüyor 200-300 lira. Anladın mı? Göğüs altı koyu olmadığı zaman. Yani platinle sarı kafa arasında fark var. Mesela al şurada dişi var mesela. Ah 100 lira mı 150 lira mı ne mesela şu dişi. Niye? Kafası boşluklu. İşte ne bileyim kanat o üstü oturmamış. Böyle değişik değişik kuşlar vasfına göre değişiyor. Abi bizim oradan mirolar 200 lira. İşte millet 3000 lira istiyor düz miroya. 4000 lira istiyor. Kardeşim kuşun vasfına göre değişiyor. Şimdi bir Miro dayı var mesela. Mardin tarafında besliyor. Amak ailesinden miydi? Mesela git adamın yanına düz mirolara bak. Düz miro takımları 5000, 10.000, 15.000 liraya düz miro satıyorlar. Çünkü adam ismi var, anladınız mı? İsmi var ve iyisini de üretiyor yani. Türkiye'de sayılı mirolardan. Lan gel, geçen zaten dişini kaçırdım. Bu aşağıya bazen yorumlarda görüyorum işte. Dün mesela bir Pele'ye demişim 5000 almışım. Adam demiş ki ya 500 liraya almış kuşu diyor işte burada diyor. Bize 5000 diyor filan diyor. Kardeşim kuşun soy hattını, geldisini, gittisini şeyini zaten söylüyorum. Yani az bir şey aklı selim bir adam yorum atmadan önce kim lan bu kardeşim? Erman Demirtaş. Açar değil mi Facebook'u? Selamünaleyküm, aleykümselam kardeş, ben bir çift orijinal kırılmamış tepeli miro istiyorum. Ne kadar diye bir sorar. Bu iş gayet basit. 500 liraya varsa orijinal kırılmamış tepeli miro biz zibille alalım. Evet. Biraz daha yani kostüm kuşları hakkında fiyat, performans bilgisi umarım vermişizdir arkadaşlar. Dediğim gibi içeriye yabancı kuş sokmuyorum arkadaşlar. Yemlerine dikkat ediyorum. Yemleme saatlerine dikkat ediyorum. Sularına dikkat ediyorum. Görüntüyü telefon çok şu anda aşırı ısındı. Elim yanıyor arkadaşlar. Kümes de sıcak.
Yemlemelerine dikkat ediyoruz. Aşı olarak ne vuracağım diyenler var. Mobilis arkadaşlar. Mobilis diye bir aşı alıp vurabilirsiniz. Diğer kuşları bir sonraki videolarda tek tek gösteririz. Bugün yavruları gösterdik. Dediğim gibi sağlıklı yavrunun sırrı kuşlar ayrı duracak, yem iyi olacak, temiz olacak, kalitelisini alacaksınız. Sularını günlük değiştireceksiniz. Daha yeni değiştirdim. Vitaminini ekleyeceksiniz. Bunlara dikkat edeceksiniz. İyi bir üretici olabilirsiniz arkadaşlar. Dün biri mesaj mı, yorum mu atmış? Abi Miro'ya mı döndünüz? Miro'ya döndüğünüzde çok sevindim diye. Kardeşim ben zaten 2016'dan beri Miro besliyorum. 4 senedir. Kanalı yeni mi takip ediyor? Kesik kesik mi takip ediyor? Geç mi takip ediyor? Yani bizim kümeslerimizde Miro hiçbir zaman eksik olmadı. Bunu yeni bir şey yapanlar var herhalde. Bayağıdır Miro besliyoruz. Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.